A B D'nin ilk günden beri her koşulda İsrail'i desteklediğini biliyoruz. Daha önce bölgeye iki uçak gemisi göndermişlerdi. Şimdi de donanmasındaki nükleer denizaltılardan birini Orta Doğu'ya gönderdi. Bu hamle A B D basınında da geniş yer buldu. İran'a ve onun bölgelerdeki vekillerine yönelik apaçık bir caydırıcılık, caydırıcılık mesajı yorumları yapıldı.
Önce iki uçak gemisi, şimdi nükleer denizaltı. İsrail'e tam desteğini açıklayan Amerika Birleşik Devletleri, Ohio sınıfı nükleer denizaltısını Orta Doğu'ya gönderdi. Açıklamayı Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM sosyal medya hesabından yaptı. Ohio sınıfı denizaltı Amerikan Merkez Komutanlığı sorumluluk alanına ulaştı ifadesini kullandı. Nükleer denizaltının Orta Doğu'ya ulaşması Amerikan basınında da gündemin ilk maddesi. C N N International nükleer denizaltının bölgeye gönderilmesinin Biden yönetiminin bölgesel düşmanlarına caydırıcılık mesajı içerdiğini yazdı. Özellikle İran vurgusu yapıldı. Bölgeye giden denizaltı balistik füzelerle donatılmış ve Amerikan donanmasının en büyüğü olarak biliniyor. Yeri ise şimdilik gizli. Amerikan ordusu nadiren de olsa filonun hareketlerini paylaşıyor. Ancak Mısır'a göre denizaltı Süveyş kanalında. Amerikan donanması için şimdiye kadar yapılmış en büyük denizaltı olan Ohio nükleer reaktör yardımıyla çalışıyor. Bu sayede geleneksel denizaltılara göre daha yüksek bir performans sağlıyor. yirmi dört adet Trident iki füzesi taşıyabiliyor. yüz elli beş kişilik mürettebatı bulunan denizaltının menzili sınırsız. Gizlenme yeteneği ise muadillerine göre çok daha ileride. M K kırk sekiz ağır torpidolar da nükleer denizaltında yer alıyor.
Filistin Başbakanı canlı yayında Gazze'deki son durumu anlatırken gözyaşlarına boğuldu. Başbakan bir yandan Gazze'deki dramı anlattı, diğer yandansa beddua etti.
تحت الركام تقول لأطفالها: خلوني أشوفهم.
Filistin Başbakanı Muhammed Iştiye, Gazze'de yaşananları üç çocuğunu kaybetmiş bir annenin feryadını anlatıyordu ki kelimeler boğazına düğümlendi. Canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Sözlerini bile bitiremedi. Filistin Başbakanı'nın bu görüntüleri binlerce kez paylaşıldı. Abbas yönetimini yetersizlikle suçlayan bazı Filistinliler Iştiye'ye de yüklendi. Gözyaşlarının samimiyetsiz olduğunu söyledi. Başbakan'a destek olanlar da vardı.
ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם.
Iştiye, İsrail'i aşırı sağcı Kültürel Miras Bakanı Eliyahu'nun skandal sözlerine de tepki gösterdi.
لم يكتفي بعشر آلاف شهيد وأكثر من خمسة وعشرين ألف جريح ومليون نازح. أراد أن يرى هيروشيما في غزة، أراد أن يرى الإبادة الجماعية متحققة بما تملكه إسرائيل من قنابل نووية.
Eliyahu, abluk altındaki Gazze şeridine nükleer bomba atılmasının olasılıklardan biri olduğunu söylemişti. İsrail Başbakanı Netanyahu, Eliyahu'yu süresiz olarak kabine toplantılarından